Eymen Ali ilk 3 ayı şeyle geçti. Refli yatağıyla.
Ya.
Alalım deyip aldığımız bir şeydi. Baktım 3 ay boyunca bu yaşlardayken refli yatağında tutmak çok daha kolay.
Her şey, bütün ihtiyaçlarını
Yüzüstü, sırt üstü biraz daha güvendesin. Bilgilere bak.
Evet.
Yatağı çok pahalıydı. Dedik ki nasıl yapacağız, projeye sığdıracağız? Binlerce eve gideceğiz.
Evet.
Ondan sonra Kadın Aile Müdürlüğü'nün avantajı üreten bir kadın ekibimiz vardı. Onlara malzeme aldık. Onlar battaniye diktiler.
Hem kadınlar Evet.
O paket haline geldiğinde de bazen battaniye, bazen yatak gibi.
Ellerine sağlık. Çok güzel. Ne güzel.
Evet, evet.
Yani ben birkaç gün önce sünnet başvurusunda da bulundum. Evet, haftaya sayenizde o da sünnet olacak.
Oo, oo.